Ya Doğu'yu çok
Yani şunu söylemek istiyorum ki ve birbirimize girdiğimiz anda oldu.
Ben
Sandalyeler attık, birbirimize fırlattık, küçüklüğümüze her abla kardeş eder ama Dilan daha böyle şey. Tabii ki de burada bu kadar şey de yapmasına gerek yok ama en son eşiyle ettiği şeyi bile hani size gösteren bir insan. Dün de böyle güzel indirim şey vardı. Yani hani öyle şeylere bakmayın. Bazı yerlere giriyorum, görüyorum, tamam mı? İşte Dilan çok haklı. Bir yerde işte Dilan Hazal'ı kıskanıyor. Arkadaşlar bir kendinize gelebilir misiniz yani? Ne Dilan ne Hazal Kübra'cığım, öyle bir şey olabilir mi? Birbirini kıskanma olabilir mi? Ya siz zaten benle kardeşim için bile birbirini kıskanıyor dediniz. Bazılarınız diyor ki işte Dilan'a özenemezsin, sen Dilan olamazsın. Pardon da aşkım, ben telefonla teyzemi aradığımda teyzelerim beni karıştırıyor. Dilan mı aradı? Dilan sen misin, Sıla sen misin diye yani. O benim canım, o benim kardeşim, bizim her şeyimiz birbirimiz bir zaten. Doğal olarak birbirimize benzeyebiliriz.